Pontus Kralı Mitridat, Divriği Bozkırı'nda Romalı Pompei ile çetin bir savaşa tutuştu ve kaybetti. Pompei savaşı kazanmanın sevinciyle şehre Nikopolis, yani Zafer Şehri adını verdi. Bu tarihten sonra varlığını günümüze kadar sürdüren Divriği, Anadolu'daki tüm uygarlıkların izlerini taşıyarak zengin bir kültürün mirasçısı oldu. Divriği Ulu Cami ve Darüşşifa bin dokuz yüz seksen beş yılında UNESCO'nun Türkiye'den üç yüz elli sekiz referans numarasıyla dünya mirasına kabul ettiği ilk mimari yapıdır. bin iki yüz yirmi sekizden itibaren Anadolu bozkırından tüm dünyayı sanatsal aydınlığıyla aydınlatmaya başlamış enteresan bir tablodur Divriği Ulu Cami. Mengücekoğulları hükümdarı Süleyman Şah'ın oğlu Ahmet Şah ve eşi Melike nereden bilebilirdi ki yaptırdıkları şaheserin bir dünya mirası olabileceğini? Baş mimar Ahlatlı Hürrem Şah ve ekibindeki diğer ustalar on beş yılda tamamlayarak Divriği'nin boynuna bir gerdanlık gibi asmıştır Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası'nı.
Divriği Ulu Cami ve Darüşşifa, güzelliğinin yanı sıra Anadolu'nun sayılı müzik ve su sesiyle tedavi yapılan şifa merkezlerinden birisiydi. Öyle muazzam bir teknikle yapılmıştı ki, deprem olması olasılığı bile göz ardı edilmemişti. Binanın dengede durup durmadığını belirlemek için dönen bir kolonun bin dokuz yüz otuz sekiz depremine kadar döndüğü, depremden sonra mekanizmasının kırıldığı ve içine kilitlendiği söylenmektedir. Dört kapı. Şifahane Taç Kapısı, Kuzey Taç Kapı, Batı Taç Kapı ve Şah Mahfili Taç Kapısı. Her biri birbirinden farklı, eşsiz bezemelerle göz kamaştıran bir mimarlık ve mühendislik harikası dört kapı. Taş işleme sanatının en nadide eserlerini oluşturan yapıyı diğer eserlerden ayıran bir başka özellik de taşın içerisine taş yerleştirilmiş olmasıdır. Bu şaheser kapıları izlediğinizde kendinize bir taş ancak bu kadar işlenebilir diyorsunuz. O günün teknik bilgi, araç ve gereçleriyle bu eserlerin nasıl yapıldığı sorusu insanın zihnini zorluyor. Tam da bu noktada hayranlık uyandıran farklı desenler incelendiğinde şekil ve mana ilişkisi kendini belli ediyor. Örneğin cami içindeki mihraptaki süslemelerde göz hizasından sonra başlayan desenlerde kalp ilk katta boş olarak simgelenmiş, ikinci katta kalpler dolu olarak desenlenerek kalbin mana ve iman ile dolup bir başka kata terfi edişini, üçüncü kademede ise insanın mana ve iman ile dolup olgunluk, ferahlık katına erişini simgeleyen birçok şifreli bezemeler kendini göstermiştir.
Şifreler silsilesi sadece bezeme, desen ve nakışlarda değildir. Batı taç kapısında ikindi vaktinde beliren silüette ellerini kavuşturmuş ve ayakta namaz kılan bir erkek gölgesi insanı adeta büyülüyor. O gölgeyi gördüğünüzde aklınızda sorular yumağı düğümleniyor. Şu sonuca varıyorsunuz. Bu yapıyı inşa eden zanaatkar sadece mimaride değil, ışık ve gölge konusunda da muazzam bir deha. Dünya sinemayı keşfetmeden Anadolu'da bir usta ilk gölge oyununu tüm insanlığa Divriği'den armağan etmiştir. Ulu Cami'nin tavanından ana gövdesine kadar tüm yükü bu taşların sekiz asırdır nasıl taşıyabildiğini sorgulayın. Sanatsal içerik taşıyan minber, Darüşşifa'da yer alan havuz, ses akustiği, kubbeler, kapılar ve hemen yanı başında düşman caydıran kale ve kalenin üzerinden Divriği'ye baktığınızdaki hazla, kalenin hemen arka tarafında yer alan eşsiz kanyon ve dağ manzarası sizi peşine takar ve sürükler. Uçma hissi kaplar bedeninizi. Önce Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası'nı izlersiniz. Ardından kanyon boyu gezinirsiniz. Hemen aşağıda birbirini kovalayan ve ırmak boyunca devam eden tren raylarını kat ettikten sonra dinlenmek için tarihi Divriği ev ve konaklarında yorgunluğunuzdan arınırsınız. Her biri sanat şaheseri olan bu Türk evleri gerek tavan işleme ve süsleme detayları, kapı kolları, tokmakları ve bağlantı detaylarıyla bugünün beton kozalarının aslında bizi nasıl hapis ettiğini anlamaya başlarsınız.
Evlere dışarıdan baktığınızda bu yaşam mekanlarının nefes alan ve nefes veren yapılar olduğunu, yapımında kullanılan malzemelerin tamamen doğal malzemelerden oluştuğunu görüyorsunuz. Divriği sokaklarında hemen her sokakta karşılaştığınız kerpiç evler, konak edasıyla karşınızda bir tablo gibi sizi kendilerine hayran bırakıyor. Sivas'tan çıkıp uzunca ve dolambaçlı yollardan Divriği'ye geldiğinizde sizi karşılayan bu eşsiz manzaralar albümü tüm yorgunluğunuzu alıyor. Kent merkeziyle sınırlı kalmayan bu harikalar silsilesi Divriği'nin köylerinde, dağlarında, havasında, suyunda ve misafirperver insanlarında bolca mevcut. Gezgin Kitap, Sivas'ın boynunda incilerden yapılmış bir kolye gibi duran Divriği'yi anlattı sizlere. Divriği, ölmeden önce mutlaka görülmesi gereken kent.